Erenya kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Poppy Playtime Chapter 4'teki siyah koyun hakkında konuşacağız. Yani aslında sadece onun hakkında değil tabii ki de. Ve artık ona siyah koyun demeyelim. Çünkü gerçek ismini öğrenmiş olduk. Onun ismi Baba Chops. Peki Baba Chops karakterinin özelliği ne? O bir Smiling Critters mı? Tabii ki de değil. Baba Chops ve diğerlerinin de olduğu farklı bir critter grubu var. Bunlara Nightmare Critters deniliyor. Sanki Smiling Critters'ın tam zıttı gibi. Peki diğerleri diye kastettiğim oyuncaklar hangileri? En tanıdık olanıyla başlayalım. İlki Baba Chops. Boynunda ölümü çağrıştıran bir kolye var ve isminde de doğramak, doğrayan şeklinde bir ifade bulunuyor. İkinci karakterimiz Rabby Baby. Boynunda bir kan damlası kolyesi var ve ismi de genelde sevimli şeyleri çağrıştırıyor. Üçüncü ve son karakterimiz ise Icky Licky. Boynuna astığı kolyede radyasyon simgesi var ve isminin de pis şeylerin peşinden giden gibi bir anlamı var. Fark ettiyseniz, ki fark etmişsinizdir zaten, hepsinin farklı kolyeleri ve farklı temaları var. Hadi şimdi karakterleri daha detaylı öğrenelim. Üstelik resmi kaynaklardan. Grubun kara koyunu Baba. Kendi alanında kalmayı tercih ediyor. Yani çok fazla alan, aşırı fazla. Genellikle mesafeli, sessiz ve düşük enerjili biri. Onu evden çıkarmak için çok fazla ikna çabası gerekiyor. Neyse ki gerçekten çok ısrarcı arkadaşları var. Genellikle bir süre sonra neşesi yerine gelir ama ertesi gün yine aynı durum başa döner. İşte bu yazı ve diğer okuyacağım yazılar da Poppy Playtime'ın kendi resmi sitesinde yer alan bilgiler. Evet, yazıdan da anlayacağımız üzere kendisi yalnız takılmayı seven birisi. Genelde soğuk ve cana yakın birisi değilmiş ama sırf arkadaşları için enerjik birine dönüşebiliyor. Hadi şimdi diğer karakterimize geçelim. İki, bayrak yarışında geri kalıp hemen suçu ağrayan bir dize atan tiplerden. Üstelik bu hiç de doğru olmadığı halde. Tam anlamıyla kötü bir sporcu tanımına uyuyor. Doğuştan yetenekli olmasına rağmen sürekli herkese meydan okuyor her konuda ve genellikle beklediği sonuçları alamıyor. Merak etme, her zaman hazırda bir bahanesi var. Yazıdan da anlayacağımız üzere kendisi çok yetenekli birisi ama sürekli her şeye meydan okuyor. Ve bunun yanında biraz da mızmız olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi de geçelim son karakterimize. Rabby Baby hayatı buna bağlı olsa bile sır tutamaz. Dünyada en çok sevdiği şey dedikodu yapmak ve bu konuda oldukça deneyimli. Mahremiyet ya da sınır kavramı yok. Eğer o odadaysa birilerinin konuşmalarını gizlice dinlediğine emin olabilirsin. Merak etme, konuşacak dedikodu kalmazsa yeni bir tane uydurur. Şimdi karakterleri tekrardan değerlendirelim. Oyunda Baba Chops'u görmemiz biraz uzun sürebilir ya da bizi gölgelerden izliyor olabilir. Çünkü insanları ve konuşmayı fazla sevmiyor. Bizimle birkaç oyun oynadıktan sonra enerjisi biter ve bir köşeye çekilebilir. Fakat arkadaşları ısrar eder ve bizimle tekrardan oynamaya devam edebilir. Yani oynamak derken bizi öldürmeye çalışmaya devam edebilir. Verilen bilgilerde yazmıyor fakat bence grubun en depresif kişisi Baba Chops.
Geçelim bir sonrakine. İki Licky. Kendisi yüksek ihtimalle bizimle bir düelloya tutuşacak. Fakat bilgisinde de yazdığı gibi yenildikten sonra mazeret uydurmaya başlayacak. Fakat şunu da unutmamak lazım ki o doğuştan yetenekli. Gelelim Rabby Baby'ye. Bence kendisi Nightmare Critters'taki en önemli karakter. En azından bizim için öyle. Çünkü bilgisinde yazdığı gibi çok dedikodu yapıyor. Mahremiyeti ya da sınır kavramı yok. Verilen bilgilerine bakarsak başkalarını gizlice dinleme huyunun da olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki Poppy Playtime hikayesinin belki de en önemli şeylerini bu karakterden duyacağız. Acaba oyunda bize kimlerden bahsedecek? Kimin dedikodusunu yapacak? Veya kimleri gizlice dinledi de onların konuşmalarını bize söyleyecek? Anlatacağı şey her ne olursa olsun hiçbir şekilde mahremiyet veya sınırlama olmadan anlatacak. Bunun için sabırsızlanıyorum. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Dedikodusu kalmadıysa kendisi de uyduruyor. Yani bu konuda biraz dikkatli olmalıyız. Araya sıkıştırdığı yalanları nasıl ayıklayacağız bilmiyorum. Ama yine de bizim için önemli şeyler söyleyeceği kesin. Evet, bütün Nightmare Critters üyeleri hakkında konuştuk. Peki bunların yapılma amacı neydi? Yani zaten Smiling Critters var. Bir de niye kabus versiyonları oldu ki? Bu üç oyuncak büyük ihtimalle Cadılar Bayramı için özel bir seriydi. Yani sınırlı sayıda oyuncaklardan olabilirler. Smiling Critters'ların korku temasıyla süslenmiş versiyonları olabilirler. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdilik Nightmare Critters hakkında bu kadar bilgi biliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.